Sevgili dostlarım, Türkiye'yi küresel rekabette öne çıkaracak stratejik değerleri olan ürünlerin milli ve özgün olarak geliştirilmesi Milli Teknoloji Hamlesi programımızın omurgasını oluşturmaktadır. Son 20 yılda Türkiye'nin savunma sanayisindeki yerlilik oranı %20'lerden %70'lere ulaşmıştır. Savunma ve havacılık sanayimiz bir yandan Türkiye'nin ihtiyaçlarını karşılarken, öte yandan her yıl reel olarak %14 civarında bir artışla ihracat gerçekleştirmektedir. Türkiye'nin savunma sanayisindeki atağı dünya çapında da yankı bulmuştur. Dünyanın en prestijli savunma sanayi Türk şirketi sayısı 7'ye yükselmiştir. Yerli savunma sanayinde ön plana çıkan ürünlerimizde özellikle insansız hava araçları yani İHA'lar ve onun silahlı versiyonu olan SİHA'lar dikkat çekmektedir. Özellikle Suriye, Libya ve Azerbaycan'da sıcak çatışma sahalarında sergiledikleri performansları ile SİHA'ların başarısı gözler önüne serildiğini unutmayalım. Dünyada İHA ve SİHA'larda yakaladığımız öncü konumu farklı ürün ve sistemlerde de yakalayacağımıza yürekten inanıyorum. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.